Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 17 Nisan 2024. Bugünkü hissemiz, inceleyeceğimiz hisse Anadolu Efes. Anadolu Efes faaliyet raporunda ortaklık yapısını belirtmiş. Şöyle bakalım. %24 ortağı AB InBev Harmony, 32.95'i halka açık, %43.5'i de Anadolu Grup Holding Anonim Şirketi'ne ait. Şirketin geleceği ve büyüklüğü açısından şunu söylemek, haberi okumak istiyorum. Anadolu Efes, Belçika kökenli AB InBev Harmony'nin Rusya ve Ukrayna'daki operasyonlarını birleştiriyorlar. AB InBev Efes olacak şekilde bir işlemlerine devam ediyorlar. Anadolu Efes'in karnesini açtık. 31.12.2023 tarihli bilançosu 2022 ile karşılaştırmalı. Nakit benzerlerinde birazcık artış var. Dönem varlıklarda biraz artış. Toplam borçlarda biraz artış var yükümlülüklerde. Şöyle geliyoruz. Dönem net karına bakıyoruz. 2022 ile karşılaştırmalı. 2022'de 15 milyar kar varken 2023'te karını 22 milyar liraya çıkarmış. Bunu neden inceledim? Şöyle bakalım, kardan ayrılmış yedekleri var. 3 milyar 619 milyon lira. Geçmiş yıl karları hesabında 36 milyar lira para var. Kar etmiş. Bu daha çok Rusya, Ukrayna'da faaliyetlerde gösteriyordu ki orada biliyoruz ki sıkıntılar var. Ona rağmen yine güzel kar etmiş. Bunu sermaye artıracağını düşündüğüm için bunu inceledim. Ayrıca başka bir nedenim daha var. Onu da açıklayacağım. Burada ana ortağa ait öz kaynaklar 64 milyar 559 7 milyon. Ödenmiş sermayesi 592 bin lira. Çok düşük kalmış. Bu şirketler kendi bünyelerini güçlendirmek için bu yedekleri falan sermaye atıp kendini güçlendiriyorlar. Bununla ilgili bazı açıklamalar da yapılmıştı bu şirket bazında değil, genel anlamda. Bedel sermaye artıracağını düşünüyorum dedim. Şimdi de burada bakalım artırmış mı diye karnesinde ne demiş. En son 2007'de bedelsiz vermiş. %298 bedelsiz vermiş. 2003'te 125 derken bedelsizleri verip sermayesini artırmış. Şimdi temettülerine bakalım. Hissenin fiyatı şu gün itibariyle 165.60. Yani %2,5'da bir artımı var. Bugün değerlenmiş. Temettüsü de var. Görüyoruz, her yıl temettü veriyor. Mesela 2023'te iki defa temettü verdi. Bu yılda net hisse başı 2 lira 115 kuruş, %6 bir temettü dağıtımı veriyor. 28.4.2024'te. Şimdi bu temettüyü dağıttığı gün firmanın Şu BIST değerinde bir düşüşlük olacak. O düşüş zamanını da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum kendi adıma. Evet, şimdi yine KAP ekranındayım. Dün bir bildirim yapmış. Bu bildirimi şöyle görelim. Anadolu Efes bugün William Grant Son şirketiyle likör, viski, cin vesairelik bir Türkiye pazarı için bir anlaşma yaptığını duyurdu. İşte böyle ithalat yoluyla falan yapacakmış. Bu şirket 1887'den itibaren kurulmuş İngiliz şirketi. Bu zaten ben Anadolu Efes'i sermaye artıracağını düşünüyordum ve ileride iyi gelirler sağlayacağını düşündüğüm için azar azar alıyordum. Şimdi bu haberi gördükten sonra bir de bugünlerde bizim Maliye Bakanı ve Merkez Bankası başkanlarımız yurt dışında toplantılarda ve Türkiye'de borsalarımız bayağı birkaç gündür, hatta hafta oldu, düşüyor ve bu düşüşlerin neticesinde Türkiye'ye yabancı paraların gireceğini düşündüğüm için, yani çoğu kişi gibi ben de öyle düşündüğüm için ve bu özellikle şu yeni anlaşmalar işte Belçika, Amerika, Birleşik Krallık, bu tip firmaların bağlantısı olduğu firmalara daha çok yabancı alımları olacağını düşünüyorum ve o yüzden buradaki hisse temettülerimi, yani başka firmalardan aldığım temettüleri buraya aktardım. Yani burada alımlarımı artırmaya çalıştım. Şimdi borsa ekranındayız. Borsa ekranında şu anda 165.60 görünüyor fiyatı. Önceki kapanışı 161.80. Şöyle grafiğini görüyoruz. Şöyle inelim bir bakalım. Bir bakalım FK oranı 4.33. Piyasa defter değeri 1.48. Çok güzel görünüyor. Ve karı 22 milyar 128 milyon lira ve sermayesi 592 bin lira ve öz sermayesi 64 557 milyar lira. Yani bu firma eğer ki Türkiye'ye yabancı gelecekse, ki ben öyle düşünüyorum, bana al diyor. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.